Teala en yakina, bizi korumasını Allah'tan istiyoruz. Maradal buhli ve şuhhi. Cimrilikten bizi korumasını istiyoruz Allah'tan. Gördünüz mü? En yakina, bizi korumasını istiyoruz. Bir iyi bakın oraya. Maradal buhli ve şuhhi. İnnehu semi'un mücibud duai. Allah-u Teala seni işiten ve dualara icabet edendir. Ya Rabbi biz de senden ne istiyoruz? Cimrilikten sana sığınıyoruz. Allahümme inni e'udhu bike. İnni ne'udhu bike minel buhli ve şuhhi. Amin. El hükmü rabi'u. Dördüncü hüküm. Ma huve hükmü şirketi fit ta'am. Ortak yemek yemedeki hüküm nedir? Ortak yemek yemek nasıldır? Yecuzu lil insani en yuşarike gayrehu fit ta'ami. Bir insan bir başkasını yemeğine ortak edebilir. Vakat delle ala zalike kavluhu teala, şu ayette buna delalet ediyor. Leysa aleykum cunahun en te'kulu cemiyan eveştate. Ayrı ayrı veya beraber yemek yemenizde bir sıkıntı yoktur ayeti de buna delalet ediyor. Ey yani müçtemi'ine toplu olarak ev münferidine ayrı ayrı yemenizde bir sıkıntı yoktur.